Bu arada arkadaşlar, ben farmasiye sadece kendi ihtiyaçlarımı almak için üye olmuştum. Ama ben satış yapamam, benim çevrem yok, ben uğraşamam, işte ürünler nedir, neye yarar, hiç bilmiyorum, yapamam, sadece kendi ihtiyaçlarımı alacağım diye girmiştim. Ama girdikten sonra baktım hediyeleri çok güzel. E, farmasiyi kullanan çok, herkes neyin ne olduğunu biliyor zaten. E, direkt müşteriler bana gelmeye başladı. Aa, sen de başlamışsın bak, e, ben şu ürünü kullanıyorum, e, senden alayım diye gelmeye başladılar. E, ondan sonra baktım güzel satış oluyor. Dedim niye üye yapmayayım? Bu sefer üye konusunda araştırmaya başladım. Şimdi altımda bir ekibim var. E, her ay ayın yirmisinde yatan primim var. E, her ay gelen e, teşvik hediyelerim, güzel hediyelerim var. E, sponsor teşviklerimiz de oluyor sağ olsunlar. Yani ben kazandım. Sizin de kazanmanızı isterim. Virüs, e, şu an virüsler de var. Dışarıya çıkılmıyor. Ama network marketing olayını kullanarak direkt müşterilerimizin ayağına ürünleri gönderebiliyoruz. Birçok yer kapandı. Ama network marketing tarzı, e, network işleri e, hiçbir zaman rağbetini yitirmedi. Hala kullanılıyor. E, çok etkili oluyor. Her yer kapanırken e, biz çalışmaya devam ettik. E, sizin de e, evinize desteğiniz olsun. Siz de kazanın, kazandırın. O kadar zor, göründüğü kadar zor bir iş değil aslında arkadaşlar. Eğer siz de denemek isterseniz, ekip kurmak isterseniz her zaman yardımcı olmaya hazırız. Ee, bir mesaj atarak bize ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Şimdilik iyi günler diliyorum.